Pepee oğlum.
He nene.
Ay dur oğlum dur.
Bugün çok büyük bir gün nene.
Ay dur evladım. Ne oldu anlayamadım ki, dur Allah seni.
Bugün çok önemli bir gün, biliyor musun?
Hayır bilmiyorum. Söyle bakalım bugün neden önemli bir gün Pepeciğim? <laughs>
Bugün annemle okula gidiyoruz.
Aa, gerçekten mi?
Evet nene, gerçekten. Okulun bahçesinde park bile var nene. Düşünsene. <laughs> Çok mutluyum, çok. Aa, sen okula gittin mi nene?
Aa, tabii gittim evladım. Okul herkesin mutlaka gitmesi gereken çok güzel bir yerdir. <laughs>
Okul nasıl bir yer nene? Anlatsana hadi, ne olur ne olur.
Okulda tanışabileceğin bir dolu arkadaş vardır Pepee.
Yaşasın, arkadaşa bayılırım. Başka başka?
Sonra hiçbir yerden öğrenemeyeceğin bilgilerin anlatıldığı, anlatılan bilgilerle ilgili oyunların oynandığı bir sınıf vardır.
Aa, sınıf mı? O ne demek nene?
Yani bir oda gibi düşün. Senin yaşında okula gelen çocukların bir arada olduğu bir odadır sınıf.
O. Ha, tamam. Anne! Anne hadi artık gidelim okula lütfen.
Geliyorum canım.
Ah benim güzel oğlum. Demek büyüdün de okula gidiyorsun ha? Ay, çok duygulandım. <laughs>
Evet, geldim bile.
Ay çok heyecanlıyım.
Çok heyecanlanmana gerek yok canım. Önce okulu göreceğiz, nasıl bir yer olduğuna bakacağız. Eğer seversen kaydımızı yaptıracağız.
Peki kayıt yapınca ne oluyor anne?
Kayıt demek, ben bu okulun kurallarını kabul ediyorum ve bu okula her gün geleceğim diye söz vermek demek canım.
Ya okulların bazı kuralları vardır Pepeciğim. Okulda evdeki kadar serbest olamayız bu yüzden.
Ama olsun, evde de bazı kurallarımız yok mu nene? Akşam yatmadan dişlerini fırçala, sabah kalkınca yüzünü yıka, etrafı dağıtırsan geri topla.
Aferin benim oğluma. Doğru Pepeciğim. Evde de bazı kurallarımız var. Okulda da kurallar vardır.
Aklını, zekanı, <laughs> güzel torunum benim.
Canım nenem.
Bebe yukarıda uyuyor anne. Biz geç olmadan geliriz.
Hoşça kal nene.
Hadi güle güle Pepeciğim. <laughs>
Yaşasın. <laughs>
Heyecanın biraz geçti mi Pepee?
Hayır anne, hala çok heyecanlıyım.
İşte okula geldik.
Vay.
Güzel görünüyor değil mi?
Evet anne, çok heyecan verici görünüyor. Peki neden okulda kimse yok gibi anne?
Okullar daha başlamadı Pepee. Bugün sadece kayıt yaptırmaya geldik. Okullar kayıt yaptırdıktan birkaç gün sonra açılacak. O zaman kayıt yaptıran tüm çocuklar ve öğretmenler burada olacak.
Peki biz bugün kimi göreceğiz?
Tabii ki öğretmenin olacak kişiyle konuşacağız Pepeciğim.
Ay anne.
Söyle Pepeciğim.
Ben gerçekten de okullu mu olacağım yani?
Evet bir tanem. Pepee artık okullu olacak.
Pepee şu an çok mutlu. Mutlu mutlu. O da olacak okullu. Okullu. Pepee şu an çok mutlu. Mutlu mutlu. O da olacak okullu. Okullu. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Pepee şu an çok mutlu. Mutlu mutlu. O da olacak okullu. Okullu. Pepee şu an çok mutlu. Mutlu mutlu. O da olacak okullu. Okullu. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Anne? Anne!
Sesime gel tatlım.
Aa, vay.
Merhaba Pepee. Aa, hani bir oğlunuz olduğunu söylemiştiniz ama ben birini göremiyorum.
Allah Allah. İşin ilginç yanı ben de göremiyorum.
Aa, nereye saklandı acaba? Keşke ortaya çıksaydı da biraz tahta misket boyasaydık beraber.
Tahta misket mi?
Evet, tahta misket sever misin?
Evet, çok severim. Dedem bana hep tahta misket yapıp verir. Ben de onları renk renk boyarım.
Al bu kalemleri. İstersen şuradaki küçük masada sen de misket boyayabilir. Hatta etrafı gezebilirsin.
Aa tamam.
Biz de annenle biraz konuşalım, olur mu?
Olur.
Hı? Ha, şu.
Efendim Pepee.
Bak ben neredeyim?
Görüyorum canım, harika bir okuldasın.
Baksana burada bir sürü oyuncak var.
Evet canım, ana sınıflarında ki sen ana sınıfına başlayacaksın, bol bol oyuncak vardır. Öğretmenler anlatmak istediği pek çok bilgiyi oyuncaklar yardımıyla anlatır.
Ay, öğretmen bize bilgi öğretecek öyle mi?
Evet canım, ama oyun oynarken yeni şeyler de öğreneceksin. Bu öyle zevkli bir şey ki. <laughs>
Evet, hem eğlenmek hem öğrenmek. Ben okullu oluyorum Şuşu. Düşünsene okullu.
Pepee şu an çok mutlu. Mutlu mutlu. O da olacak okullu. Okullu. Pepee şu an çok mutlu. Mutlu mutlu. O da olacak okullu. Okullu. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Şuşu, öyle mutluyum, öyle heyecanlıyım ki.
Seninle gurur duyuyorum Pepee. Okulda çok mutlu olacağından, çok güzel arkadaşlar edineceğinden hiç şüphem yok tatlım.
Yaşasın okulum. Anne, kayıt oldum mu şimdi ben?
Bu kadar hevesli olman ne güzel Pepee. Buraya her sabah geleceksin değil mi?
Aa evet, gelmeyi istiyorum. Başka çocuklar da gelirse tabii.
Tabii gelecek. Birçok çocuk kayıt yaptırdı. Senin sınıfında sanırım 6 tane arkadaşın olacak Pepee.
6. Bir de ben varım 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. <laughs> Yani 7 kişi mi olacağız sınıfta?
Evet tatlım. Hep beraber çok güzel vakit geçireceğiz burada.
Hadi okul başlasın artık o zaman. Ha bebe, baba.
Bebe de uyanınca abisinin okulunu görmek istedi.
Aa, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hadi size biraz okulu gezdireyim.
Tamam.
Hadi.
Burası Pepee'nin sınıfı.
Abi ne güzel bir yer burası. Her yer oyuncak dolu. Okulda oyuncaklarla oynanıyor mu öğretmenim?
Aa, tabii ki Bebe.
O zaman okul sıkıcı bir yer değil. <laughs>
Evet bak Bebe. Tahta misket bile boyayabiliyorsun hem de.
Vay çok güzel.
Hadi gelin biraz da bahçeyi göstereyim.
<laughs> Aa, burada park var.
Evet Pepee, burada park da var.
Aa, öğretmenin adımı nereden biliyor anne?
Ben söyledim sanırım hayatım.
He, tamam.
Hop. <laughs> Çok zevkli bebe. Hadi sen de kay.
Okul harika bir yermiş abi. Anne, baba.
Efendim hayatım.
Söyle küçük kelebeğim.
Ama ben de okula gitmek istiyorum.
Aa, Pepee de okula başlayabilir mi yani?
Aynı sınıfta olamazsınız ama. O da oyun sınıfı açılırsa gelebilir tatlım.
<laughs> Yaşasın.
Burası da çok amaçlı bahçemiz. Burada havalar güzel olduğunda derslerimizi bile çimenlerin üzerinde yapıyoruz. Sonra kutlama günlerinde burada harika kutlamalar yapabiliyoruz.
Ay, kutlamalara bayılırım ben öğretmenim.
O zaman eve gidip okula başlamanı kutlayalım. Ne dersin Pepee?
Kutlamalara bayılırım.
Ne kadar hızlı hula hoop çeviriyorum bak. Çok eğlenceli.
Gerçekten mi?
Evet Liko.
Ben de deneyebilir miyim Leli?
Aa, elbette Liko, al.
Ha, teşekkürler Leli. Aa, yine olmadı. Heh, oluyor galiba. Aa! Ay. Merhaba arkadaşlar.
Ah Liko, iyi misin?
İyiyim iyiyim. Göründüğü kadar kolay değilmiş.
Amma da komik düştün ha. Aa, merhaba arkadaşlar. Gördünüz mü Liko nasıl düştü? Evet. Liko, utanmana gerek yok. Bu herkesin başına gelebilir.
Senin gibi hem hareket edip hem de eğlenmek istedim. Ama beceremedim.
Olsun Liko, üzülme. Ben hem eğlenip hem hareket edeceğimiz harika bir dans biliyorum.
Gerçekten mi? Ne dansı?
Salla salla çalkala dansı Liko.
Aa, harika bir fikir.
O zaman hep birlikte salla salla çalkala dansımızı yapalım mı arkadaşlar?
Yapalım. Herkes kalksın bakalım, oturmak yok.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Harikaydı.
Etmeye bayılıyorum.
Ben de.
Ay Leli, bugün ne oynayacağız acaba?
Kılavuz gelmeden bunu bilemeyiz ki.
Ha, o zaman hadi kılavuzu uyandıralım.
Hadi.
Hadi kılavuzu buraya çağıralım. Oyunumuzun ne olduğunu soralım. Eğer yine oyunu bize söylemezse ona sarılıp bir güzel gıdıklayalım. Hadi, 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 hadi. Kılavuz uyan, kılavuz uyan.
Kılavuzu görüyor musunuz arkadaşlar?
Ben gördüm. Siz de kılavuzun nerede olduğunu görüyor musunuz?
Ha, harikasınız, doğru. Kılavuz orada.
Yine çok uyumuşum. İyi ki çağırdınız beni arkadaşlar.
Uykucu kılavuz.
Ha, uykucu kılavuz.
<laughs> Merhaba Leli, merhaba Liko. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin kılavuz.
Hoş bulduk Liko. Sanırım herkes bugün ne oynayacağımızı merak ediyor. İsterseniz artık öğrenelim.
Yaşasın.
Hazır mısınız bakalım?
Hazırız.
Siz de oyuna başlamaya hazır mısınız arkadaşlar?
Hazırız! O zaman oyun seçimi başlıyor. <laughs> Ve işte bugünkü oyunumuz.
Nedir bu kılavuz?
En sevdiğim oyunlardan biri Leli. Eksik olanı bul oyunu.
Eksik olanı bul oyunu mu?
Evet arkadaşlar, bu sizin ne kadar dikkatli olduğunuzu gösterecek çok keyifli bir oyun.
Biraz anlatır mısın kılavuz?
Labirentte karşınıza çıkacak resimlerde bir takım eksiklikler olacak. Mesela bir maymun resmi olacak. Maymunun her şeyi olacak ama kuyruğu çizilmemiş olacak.
Ha, anladım. Biz de o resmin eksik olan parçasını
bulmaya çalışacağız.
Evet arkadaşlar, buldunuz.
Bulduk, yaşasın.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Şimdi yine ikinizin de ayrı panoları olacak. Oradaki resimlerin eksik yerlerini çizip önünüzdeki kapının düğmesine basacaksınız. Doğru çizdiyseniz kapı açılacak. Yanlış çizerseniz kapı açılmayacak.
Ay,
Son pano için birlikte çıkış kapısına gideceksiniz. Kapıdaki resimde iki eksik parça olacak. Birlikte ne olduğunu bulup çizeceksiniz. Bitirince düğmeye basacaksınız. Ve eğer doğru yaparsanız kapı açılacak, oyunu tamamlamış olacaksınız. Çok eğlenceli. Ay hadi başlayalım kılavuz.
Çok heyecanlandım, hadi.
O zaman doğru labirente gidiyoruz. 3, 2, 1. Kum saati dönüyor. Hadi Liko, son bölümde görüşürüz.
Tamam Leli, başarılar.
Sana da.
Bu benim gibi bir çocuk. Acaba nesi eksik? Şapkası var. Montu, pantolonu. Bulamıyorum. Aa, arkadaşlar, siz nesi eksik görebiliyor musunuz?
Evet!
Gerçekten mi? Aa, ben neden göremiyorum? Biraz ipucu verseniz.
Ayaklarına bak Liko.
Ayaklarını mı? Ha? Ha? Aha, buldum. Ayakkabısının teki yok. Aha, yaşasın. Eksik olanı buldum. Ayakkabı. İşte oldu. Şimdi şu kapının düğmesine basayım. Bakalım açılacak mı?
Çok yaşa Liko, doğru buldun.
Yaşasın. Leli ne yaptı acaba? Leli!
Ay, ne güzel bir araba, kıpkırmızı. Kırmızıya bayılırım. Acaba nesi eksik? Ay, ben eksik bir şey göremiyorum arkadaşlar. Ya siz? Bakıyorum. Kapısı, aynası, tekerlekleri. Aa, bir dakika, bir dakika. Tekerleklerinden biri yok. Haha, buldum. Çok yaşa Leli. Arabanın gidebilmesi için arkada da tekerleği olması gerekir. Ama bu arabanın arka tekerleği eksik. İşte eksik olanı bulduk. O zaman hemen çizelim. İşte oldu. Kum saati azalıyor. Ay, süreyi unuttum. Hemen kapının düğmesine basayım. Bakalım açılacak mı? Yaşasın, kapı açıldı. Liko, neredesin?
Geliyorum Leli. Aa!
Ay Liko, gene çarpıştık.
Evet Leli. Yine çarpıştık.
Kum saati doluyor.
Koş Leli.
Tamam Liko, hadi. <laughs> İşte son kapı.
Bakalım resimde neler var? Of, ne kadar güzel bir sofra Leli.
Hadi bak bakalım. Bu resimde eksik olan ne?
Masalar, sandalyeler.
Aa Liko, masanın ayaklarına bak.
Ha? Ne var ki? Siz masanın ayağındaki eksikliğin ne olduğunu görüyor musunuz arkadaşlar?
Evet!
Nedir?
Bir bacağı eksik.
Bir bacağı eksik mi?
Bak, say Liko, kaç tane ayağı var?
1, 2, 3. Evet doğru, bir bacağı eksik.
<laughs>
Yaşasın Leli, ilk eksiği bulduk. Dur hemen çizeyim. Harika oldu.
Evet Liko. Şimdi geriye son bir eksik kaldı. Acaba ne olabilir?
Bakıyorum ama hala bir eksik göremiyorum Leli.
Kum saatinin bitmesine son 10 saniye. Ay, süre bitiyor. Arkadaşlar biraz yardım edin. Eksik parça nerede?
Sandalyede.
Sandalyede mi? Aha! Buldum Leli, buldum.
5. Aa, ben de gördüm Liko. Sandalyelerden birinin arkası yok. 4.
Evet, hadi çiz hemen, süre bitiyor.
Tamam, çiziyorum. 3. Heh, işte oldu.
Hemen kapının düğmesine basalım.
2,
Ah, ah.
1.
Ha, başardık. <laughs> Ha, yaşasın. Başardık, yaşasın. Bu saat olmadan başardık.
Evet, yine sizlerle birlikte başardık arkadaşlar.
İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum.
Ben de, ben de. Hadi o zaman sallayıp çalkalamanın tam zamanı.
Salla çalkala dansı başlasın.
Salla çalkala dansı başlasın.
Salla, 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 salla çalkala. Salla, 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 salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala. Önce kolları salla, şimdi de bana yolla. Biraz da kalçayı salla, salla, salla çalkala.
Yeni bir oyunda görüşmek üzere arkadaşlar. Yine gelin.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
O öyle güzel kalpli, işte pisi pisi.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Ay, çok yoruldum.
Durmak yok Pan. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Ama sabahtan beri jimnastik yapıyoruz.
Daha sadece 10 dakika oldu. Ne çabuk yoruldun. Hadi hareket ediyoruz.
Hı?
Hadi. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sabah sporumuzu tamamladık.
Hmm. Aman aman, bana spor falan deme bir daha.
<laughs> Sensiz spor olmaz.
Aa, güneş gitti.
Kara bulutlar geldiğine göre yağmur yağacak.
Ay, gök gürlüyor.
Ne var bunda? Bulutlar birbirine çarpıyor bak böyle.
Ay. Ama bizden ses çıkmıyor. Hı?
Hey, yağmur yağıyor.
Sırılsıklam olacağız.
Guak! Ay bu nasıl yağmur böyle? Sanki kovayla döküyorlar bize. Ne kadar ıslandım bak hele halime guak.
Pan yetiş!
Ha? Biri bana mı sesleniyor?
<laughs> Pan!
Hı?
Pan!
Pin bağırıyor.
Ne oldu kardeşim? Çabuk söyle, ne oldu?
Başladı yine panik Pan.
Pin ne oldu?
<laughs> Brokoliler mahvoldu Pan, mahvoldu.
Kim? Kim? Pin kardeşim.
Kardeş oldukları nasıl da belli. İkisi de bir telaş bir telaş. Bir de ne dediklerini anlayabilsek.
Haklısın karga. Pin, Pam birazcık sakin olabilir misiniz?
Nasıl sakin olalım?
Neye telaş yapıyorsun şu anda Pan?
Ne mi?
Evet neye? Pin'in ne dediğini anlamadık bile. Aman Allah'ım! Pisi sen ilgilen lütfen.
Pin, şimdi sen ağlamayı bırak da bize ne olduğunu anlat.
<laughs> Aniden yağmur başladı. Ben tarladaydım.
Evet.
O kadar çok yağıyordu ki yağmur suları sel olmuş tarlaya doğru geliyor. <laughs>
Anlaşıldı. Burada durarak bir şey çözemeyeceğiz. Tarlaya gidelim hemen.
Gidelim.
Sen ağla Pan ağla. Zaten senin gözyaşlarından da sel olur yakında. Bak!
İşte tarla burası.
Vay canına, yemyeşil çiçekler.
Çiçek değil onlar.
Hı? Aa, evet çiçek değil. Mini minnacık yeşil ağaç bunlar.
Hayır Pisi, ağaç da değil, sebze.
Sebze mi?
Bunların ismi brokoli.
Ben de daha önce brokoli görmemiştim. Çok lezzetli görünüyor.
Aklın fikrin yemekte kara karga.
Ha?
Kara karga haklı kardeşim. Brokoli çok lezzetlidir. Üstelik de çok faydalıdır.
Ya.
Tabii, içinde 3 ayrı vitamin var. Bir de hani bazen hasta olunca antibiyotik içiyoruz ya, ateşimiz çıkınca filan.
Evet.
Antibiyotik gibi bir sebze brokoli.
Yani bunu yersek ilaç içmemize gerek kalmaz mı?
Gerek kalmayabilir Pisi. Brokoli ve diğer sebzeleri yiyerek vücudumuzu mikroplardan koruyabiliriz aslında.
Size boşuna lezzetli görünüyor demedim ben guak.
O zaman brokoliye hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekiyorum. Brokoli.
Hayatıma hoş geldin brokoli. <laughs>
Peki biz buraya niye geldik?
Ay unuttuk.
<laughs> Sel suları tarlaya kadar gelirse brokoliler suyun altında kalır ve onları toplayamayız ki.
Eyvah! Onları yani yiyemeyiz öyle mi? Ay!
Sana brokoli veren kim kara karga?
Aşk olsun sana Pan.
Tarlamızı kurtaralım, hepimiz brokoli yeriz.
Suların tarlaya girmesine engel olmamız gerekiyor.
Ben geçerim tarlanın önüne, dur derim sulara. <laughs>
Su laftan anlar mı hiç Pan?
Pan, kara karga, Pisi. Lütfen bir çözüm bulun. Brokolisiz kalacağız.
Kovalarla suyu taşısak?
Sel suyunu mu kovaya dolduracağız? Buna gücümüz yetmez ki. Su hem çok fazla hem de çok kuvvetli. Bizim ona gücümüz yetmez.
Buldum. Bizim suyu durdurmaya gücümüz yetmez. Ama duvarın yeter.
Hı? Akıllı pisiciğim, ne bulduğunu bize de anlatır mısın? Ben hiçbir şey anlamadım da.
Tarlanın önüne suyun içeri girmesini engelleyecek bir duvar yapmamız gerek. Böylece sular duvara gelince tarlaya değil, tarlanın yanından geçip gider.
Ha? Harika bir fikir.
Anladım. Bu olağanüstü bir fikir.
Duvarı nasıl yapacağız peki?
Etrafımızdaki tahta parçalarını toplayıp yan yana getirip duvar yapacağız. Hadi tahta toplayalım. Tek tek parçaları birleştirelim şimdi.
Ben bunu tutuyorum. Sen de getirir misin bir tane pin?
Getirdim.
Ya ama bunu nasıl birleştireceğiz?
Guak, sıkı tutun.
<laughs> Harikasın kara karga.
Nasıl olduysa o koca gagam bir işe yaradı.
Çivi çakmak aklıma gelmemişti. Ay!
Ha?
<laughs> Yağmur suyunda yüzüyoruz.
Ah, her yanımız su içinde oldu.
Duvar iyi fikirdi ama önünde durma demedi kimse bana.
Şikayet etmeyin. Hayatın tadını çıkarın. Ben çok eğleniyorum.
Aslında ben de.
<laughs> Ben de.
Hadi atlayın sepete.
Hop.
Hop.
<laughs> Neden bütün aksilikler beni bulmak zorunda?
Huysuzsun da ondan.
Ben mi huysuzum?
Bilemedin kargıcığım. Sporu eksik yapıyor da ondan. Sabah sporda yaptığımız gibi zıpla. İşte sana spor yapmanın bir faydası da o.
Haklıymışsın Pisi. Bundan sonra her sabah seninle spor yapacağım.
Hadi hep birlikte brokoli yemeye.
Ay, hiç söylemeyeceksin sandım Pin. <laughs>
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Brokoliye mi? Mantara mı? Bibere mi? <laughs> Evet doğru, brokoliye. Harikasınız. Hadi şimdi kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir brokoli çizin.